Siz Lauren Sanchez'i gördünüz mü? Jeff Bezos'un karısı. Dünyanın en zengin adamının karısı ve çok kötü bir facelift'i var.
Evet. Evet.
Yani hani bu kadar, yani facelift eğer ameliyat yani kesin çözüm olsaydı, yani en güzel çözüm olsaydı hepimiz yüz germe olurduk.
Hocam hastalık biraz, ben size söyleyeyim mi? Doyuma ulaşamamak bence bu da bir çeşit hastalık. Evet.
Yani bir kere öyle değil. Bir, ikincisi herkes ameliyat olacak diye bir şey yok. Belki bir, bir kadın hayatı boyunca ameliyatı hiç düşünmeyecek bile. E, yapabileceğimiz bir sürü şeyler var. Yani cildin kalitesini artıran, cildi sıkılaştıran, o kırışık olan bölgeleri, kırışıkları görünümünü azaltan.
Neler mesela hocam ameliyatsız özellikle bize anlatır mısınız neler?
Mesela sıvı yüz germe dediğimizde bunlar neler? Bunlar kolajen ürettiriciler diyorum ben. Biyostimülatör diye geçiyor. Vücutta kolajen üretimini artırıyor. Ben onu enjekte ediyorum belli yerlere, belli tekniklerle. Ondan sonra kolajen üretiliyor ve cilt kalitesi değişiyor. Bu çok mümkün. İpler de öyledir mesela. Ben çok ip yapan bir hekimim. Artık on yedi yıldır yapıyorum.